Erzincan'da gün boyu etkili olan kuvvetli sağanak yağışla birlikte merkeze bağlı Başpınar köyünde su kanalı taş ve çamurla doldu taştı. Taşan sular köyün yolunu kapattı. Köyde yaşayan vatandaşların taşkına müdahalesi yetersiz kalınca durum 112 acil çağrı merkezine bildirildi. İhbar üzerine bölgeye jandarma, itfaiye ve fen işleri görevlileri sevk edildi. 2 greyder, bir beko loader ile birlikte itfaiye ekiplerinin uzun çalışmaları sonucunda su taşkınına müdahale edildi.